Selam gençler, ben Can Sthenos. Umarım iyisinizdir. Bugün Alsancak'tayım. YouTube'a daha çok video yüklemeye karar verdim. Ve bu süreç hakkında biraz konuşmak istiyorum. Bir hafta önce bir mikrofon almıştım. Bluetooth mikrofondu. Bunun alıcısı kırıldığı için, ki ilk kullanım değil, üçüncü videoda falan kırıldığı için maalesef böyle bir talihsizlik oldu. Ya da gittim yenisini aldım. Bu sefer farklı bir şey aldım. Gördüğünüz gibi kablolu bir mikrofon aldım. Şu anda Alsancak'tayım. Bu video çekmek için buraya geldim. Instagram'dan biliyorsunuzdur ne yapmak istediğimi. YouTube videolarını aslında biraz daha çoğaltmak istiyorum. Çünkü Instagram'dan bence yeterli verimi alamıyoruz. Instagram'daki olayı sevmiyorum. E, sosyal medya ne kadar sosyal, o olayı sevmiyorum. YouTube bence biraz daha böyle hem fikirlerimizi açıklama açısından, hem antrenmanların e, keyfini yansıtmak açısından çok daha güzel olacak. Belki de e, yeni bir serüveni başlatmış olacağız. Çok güzel şeyler imza atacağız. Şimdiden herkese saygılar. Kendinize iyi bakın. Sporla kalın arkadaşlar.